Beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hem de on blok. Evet, bir blok. Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için anlatayım. Zaten biliyorsunuz ama bilmeyenler için anlatayım. Bunu kıracağım. Bir tane blok gelecek. Bir tane blok gelecek. Bir tane blok gelecek. İşte şimdi aman ben ne. Hadi. Bir, iki, üç. Niye kırılmıyor lan bu? Hah. Kırıl lan. Hah. Gördünüz mü? Hayır E B dedi. Merhaba E B dedi. Şimdi böyle böyle gidince arkadaşlar bize bazı şeyler daha veriyor. Bize böyle şu anda bir şeyler diyor. Ben bunu kırmayayım bu arada. Senin. Böyle kendime biraz alan yapıyorum. Şöyle. Şöyle. Hop. Bir dakika. Gelsene lan. Hah. Aa, bitti mi lan? Of, bir dakika. Şunu kır. Aa, sandık geldi. Bir dakika. Şöyle koy. Sandığın içinde ne var öyle kırmıyorum. Kitap import ne okuruz. İnşallah İngilizce olmaz da. Ben şunu al. Şunu da al. Box diyor. Box neydi? Oğlum alsana lan. Heh. Şimdi sandığı da mı alsana? Hadi gel lan bana. Heh, sandık da geldi. Şimdi bu kitapları okuyayım ben. Oku. Hemen. Aman şeymiş, İngilizceymiş. Neyse. Torpağımızı kazanın biz. Neyse. Hadi arkadaşlar bu arada çok şey yapmamam gerekiyor. Neyse yani hemen bitebilir. O ne lan? Turan T C Vasta Cana. Fidezo, Fidezo. Oyun oynuyoruz biz burada arka. Aa, bu ne lan? Aa, güzel güzel. Yeni bloğumuz geldi. Şunu da şöyle koy. Tamam. Dört tane geldi. Kilmiş adı. Kıra kıra gidiyorum ha. Aa, yine geldi. Şimdi adamı biraz genişlendireyim. Şöyle. Çok güzel olsun biraz. Hemen video bitebilir. Niye arkadaşlar? Çünkü ben de öyle. Hemen bitebilir yani. Onun için dikkat yapın. Sonra demin ki abi bu bitti.
Yani onun için bir uygulama yükleyeceğim arkadaşlar. Ondan artık çekeceğim. Şimdi nedense bununla çekiyorum. Neyse ama. Hiç olmaz. Ah yok, bitti. Ortadakiydi ha bu arada. Bu muydu? Peki. Ha, yeni blok geldi buydu. Aha. Bu ne? Taş. Yo, odun odun lan. Oğlum arkadaşlar özür dilerim. Oğlum. Mal kimin ne yapıyorsun lan? Hadi koy. Ha, sonunda. İki tane buraya, iki tane. Tamam, çok güzel oldu şu anda. Şu an kırayım. Bir dakika. Keşke kırmasaydım. Neyse. Al şunu. Odunu yap. Odun aldık. Şimdi bunu niye bize verdi? Çünkü artık crafting table yapabileceğiz. Yapabileceğiz, evet. Bunu oduna çevir. Oradan da craft table'a çevir. Crafting table. Aa, eşyaları şimdi şuraya koyalım. Merhaba. Merhaba. Şimdi şunları da kıralım. Aa, bir tane bundan geldi. Acaba bunlardan ne yapalım ya? Aa, bir tane normal odun geldi. Normal odun ha. Şu anda güzel oynuyoruz ha. Bir tane odun gelse daha. Ama odun gelsene. Gelmiyor odun. İşte. Aa, bu yeni torpak. Aa, bal kabağı. Yeni şeyler gelmeye başladı bile. Aa, bir tane daha odun geldi. Aynı odun olmuşsa olmaz mı yani? Neyse. Ben... Aa, bir tane sandık. Sandık. Aç. Aa, doğru ya. Şunu kır. Oo, süper. Süper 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 süper. Aa. Şu anda çok güzel, çok güzel. Al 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 al. Al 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 bunlar. Aman bu ne yapayım ya bunu. Uf, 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 uf. Çok iyi, çok iyi şu anda, çok çok. Şunun yerine şu ağacın yerine de şu. Şunları al. Kitapları at. Bunu da at. Gitsin. Şu anda istediğim zaman durdurabilirim aslında da neyse. Hızlı gidelim.
Seni artık gidebilirsin sandık bey. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum sandığa dedim lan, gitmeyin. Dedim. Aa, bu ne lan? Neyse ben önce adamı genişlendireyim böyle. Biraz düzenleyeyim adamı çünkü güzel olmalı. Bakımları yapmalıyız. Koyun da gelebilirim. Onun, onun için genişlendirmeliyiz. Bunları şöyle. Koyunlar için de böyle bir güzel yer yapacağım. Koyunlar çok sevinecek. Yürüyümüz diyecek. E şimdi böyle olsun. Aa, burada bir tane şey varmış. Buna üç oldu. Neyse. Şimdi bunu da kıralım arkadaşlar. Bu neymiş? Aa, bu şey karpuz karpuz. İki saattir anormal oldun. Sen de de o çok iyi şu anda. Aa, sandık sandık. Allah'ım ben nereye düştüm? Cennete mi düştüm Allah'ım Allah'ım. Onun altmış dört tane ne lan? Tam tamına altmış dört tane ya. Şuna bak ha. O zaman. Gel sen, sen, sen gel buraya. Sen de gel buraya. Tamam. Gidebilirsin. Görüşürüz sandık. Ay, nereye kadar lan? Neyse. Sen git. Ben de ağaçlarımı ekmeye başlayayım artık. Tamam. Ne geldiniz ki? Neyse. Ağaçları ekmeye başlayalım. İki tane ağacımı şuraya ekeyim ve büyüteyim hemen. Güzel güzel. Sizleri de büyütelim. Hem koyun hem şöyle. Oğlum niye bu beni şey yapıyor ya? Tikenlere batıyor. Düşme. Oh, üç tane. Daha iyi ya. Vallahi çok iyi şu anda. Ben şöyle yapayım ki. Şunlar. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. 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 Tamam. Aa, gece olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi sizleri ekelim bakalım.
Oğlum ben niye oraya koydum? Abi seni nasıl büyüteceğim? Sen böyle. Bir lan. Ama abi büyütebiliyor ananı. Aa, bunlardan böyle alabiliyormuşum lan. Vallahi bedavadan size şey. Düştü. Neyse. Şimdi bu onun neyse. Şimdi arkadaşlar şuradan. Neyse bu video arkadaşlar bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Eğer like atarsanız devam edecek bu seri. Görüşürüz. Bay bay. Kapatayım da videoyu.